Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Kılıçdaroğlu yine baltayı taşa vurdu. Baykar'a gitse yeterliydi. Değerli izleyenler, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ABD'ye neden gittiğini anlatmaya çalıştı. Kılıçdaroğlu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yaptığı konuşmada Amerika Birleşik Devletleri'ne gitti. Önce her kafadan bir ses, dünya değişiyor, değişen dünyayı izlemeniz lazım dedi. Kılıçdaroğlu ABD'ye neden gittiğini anlatmaya çalıştı. Üniversite ziyaretlerinde gördüklerini anlattı. Başkan Erdoğan ve MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'yi eleştirdi. Bazı kavramları bilemediklerini iddia etti. Türkiye'de yapılanlardan haberi olmayan Kılıçdaroğlu bazı örnekler vererek ABD ile kıyasladı. Kılıçdaroğlu Partisi'nin grup toplantısında yaptığı konuşmada şöyle dedi. Bilim devrimi yaşıyoruz, bilgi ekonomisi çağındayız. Eminim adım gibi biliyorum. Ne Erdoğan ne de Bahçeli bilim ekonomisi kavramını herhalde ilk kez benden duyuyorlardır. Kılıçdaroğlu yaptığı konuşmadan anlaşıldığı üzere belli ki yaptığı ABD ziyaretinden etkilenmişti ancak anlattıklarının pratiğini görmek için Massachusetts Institute of Technology'ye kadar gitmesi gerekmiyordu. O üniversitenin mezunu Selçuk Bayraktar'ın yönettiği Baykar'ın fabrikasını ziyaret etmesi yeterliydi. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı girişim ekosistemi oluşturmaktan da bahsetti. Bunun önemli olduğunu vurguladı. Belli ki girişçilere belli imkanlar sağlayan ve bahis ettiği ekosistemin önünü açan yasayı Anayasa Mahkemesi'ne götürdüklerini unutmuştu. CHP Genel Başkanı bakın Amerika 40 milyar dolarlık çip yatırımı yapıyor. 40 milyar dolarlık o küçük ada devletinden olan bağımlılığını gidermek için. Biz ne yapıyoruz Allah aşkına? Bir dönem buzdolabı yapmakla övünüyorlardı. Bilim insanlarına birçok ülkenin vatandaşlık verdiğini anlattı. Belli ki Türk Vatandaşlığı Kanunu'nun 12. maddesini okumamış. Türkiye'ye sanayi tesisleri getiren veya bilimsel, teknolojik, ekonomik, sosyal, sportif, kültürel ve sanatsal alanlarda olağanüstü hizmeti geçenlere vatandaşlık verildiğini bilmiyordu. Kılıçdaroğlu, biz nasıl vatandaşlık veriyoruz? 400 bin dolara daire alırsan vatandaşlık veriyoruz. İstersen hiç eğitimin olmasın. Paran varsa gel diyor. Aradaki farka bakın arkadaşlar. Siyahla beyaz kadar fark. Devleti yönetmesini bilmiyorlar dedi. Kılıçdaroğlu Amerika Birleşik Devletleri'ndeki kayıp 8 saati izah etmek yerine Devlet Bahçeli'yi Amerika Birleşik Devletleri'ne davet etti. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.